Herkese selam arkadaşlar. Roblox'un yeni bir videosuna hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar bu videomuzda Expedition Antarctica modunu oynayacağız. Arkadaşlar efsane bir şekilde adrenalin dolu bir oyun. Hakan istedi bunu. Şu anda Hakan yanımda, birlikte oynayacağız arkadaşlar.
Baba gireyim mi?
Aşırı şekilde adrenalin ve zor. Gir oğlum, gir, gel peşime. Arkadaşlar bir de burada ülkemizi temsil ediyoruz. Bakın burada hemen Türk bayrağını seçeceğim. Pardon, evet şurada Türk bayrağını seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hakan seni bekliyorum oğlum, hemen oyuna gel. Arkadaşlar bir de bu arada aşağıdan bir like atarsanız çok sevinirim. Bu tarz içerikler için arkadaşlar lütfen kanala abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın canlarım. Şimdi gidip hemen üstümü giyeceğim burada.
Baba buradasın.
Burada mıyız babayı?
Arkandayım.
Tamam gel. Hemen önce bir ayakkabımı alayım.
Ben de kaldım.
Çantamı alayım. Evet, elbiseyi de aldık. Gözlüğümüzü de aldık. Hadi bakalım.
Baba gel, gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Öndeyim, önündeyim.
Hayır, ben senin önündeyim babali.
Evet.
Buradan gidiyoruz değil mi? Gel.
Evet.
Hadi bakalım. Parkuru geçeceğiz arkadaşlar inşallah ölmeden. <laughs> Çok zorlu bir parkur. Siz şimdi izleyen var. Efsane adrenalin dolu ya. Yani bir sefer oynadım, geçemedim. Açık ve net, yalan konuşmaya gerek yok. Gerçekten geçemedim. Ama son saniyeler, yani son parkurlarda öldüm. Hakan neredesin?
Arkandayım.
Dur, dikkatli ol. Biz şu anda Türkiye ülkemizi temsil ediyoruz.
Gidiyorum.
Çok dikkatli ol babali.
Baba buradasın, gel.
Tamam bak. Önümüzde kim var?
Şurada Türk.
Kanadalı mı lan bu? Kanadalı mı?
Senin arkandayım. Türk. Baba düşüyordum az daha.
Vallahi ben gidiyorum baba. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Bir kere oynadım. Allah, az daha suya düştüm. Köpek balığı var lan burada, bizi yiyecek. Vallahi yiyecek. Baba yandan yandan geliyorsun. Bak çok dikkatli.
Baba arkandayım. Arkandayım.
Tamam, çok dikkatli, temkinli ol.
Gel buradan.
Dur. Dur lan, düşüreceksin beni.
<laughs>
Baba öyle önüme geçmek mi? Göremiyorum kendi adımlarımı. İlla beni geçeceksin. Düşersen ölürsen kurtaramam seni. Biliyorsun değil mi babali?
Doğru.
Abi çok zor. Buralar kolay yerler arkadaşlar.
Aha.
Daha zor anam.
Baba.
Ada düştü, öldü <laughs> öldü öldü. Kim? Ha yok, ölmemiş, çıkıyor. Canı çok az.
Amanın.
<laughs> Hakan sen de mi düştün babali?
Evet. Baba ben burayı yapamıyorum ya.
Ben geçeceğim şimdi bak. Hop.
Ah, ben de geçtim.
Berko Reis geçti baba. Berko Reis ilk atlamada geçti.
Ben de geçtim. Baba ben de geçtim.
Aynısı burada da var. Bakın burada da var aynısı.
Baba ben de buraya geldim.
Bir saniye dur. Dur bir dakika dur.
Vay, zıplıyorum.
Ah geçtim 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 geçtim. Senin canın biraz az Hakan, niye? Benim canım full mü? Bak bakayım ona bir.
Bakayım.
Bak arkandayım.
Full.
Full değil mi? Bak benim canım full. Buradan çok hızlı bir şekilde geçiyoruz oğlum. Hiç durmadan.
Ölüyordum. Az daha öldüm, öldüm, öldüm.
Ah!
Ölüyordum.
Ölmezsin ölmezsin. Buradan çıkabiliyorsun baba.
Ölüyordum.
Çıkabiliyorsun buradan. Allah! Son anda.
Ölüyordum az daha.
<laughs> Son anda dur. Baba Bak önümüzdeki oyuncuların canları full oğlum.
Buradan gidiyor.
Çok dikkatli ol. Öyle.
Hayır az az.
Ha bak bir tanesinin full, bir tanesinin az bir şey gitmiş.
Baba baba baba.
Baba gel peşimden. Bak biri duruyor. Duruyor burada. Abi buradan nasıl geçeceğiz?
Baba gel.
Abi bu ne?
Baba ben bunu
Ben buradan ilk seferde geçtim ama çok zorlanmıştım. Bak baba milim milim gidiyorsun.
Ananı ölüyordum. Ananı. Ananı. Düştüm.
Ah ben geçtim.
Allah.
Vallahi geçtim, billahi geçtim.
Baba bekle beni.
Öldün mü oğlum?
Yo ölmedim. Geliyorum. Geliyorum.
Vallahi geçiyorum ama gıdım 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 gıdım.
Geçtim.
Geçtim. Tamam geçtim.
Baba beni bekledi bekle.
Neredesin?
Oh geliyorum.
Bekleyeyim mi seni?
Bekle. Tabii bekle.
Neredesin?
Ya ben senin
Yine mi düştün? Baba oyuncular beni geçiyor, gitmem lazım. Düştün yine. Sen gel bana, tamam mı, benim peşime?
canım çok az.
<laughs> Baba yeniden doğup gelirsin. Aa ben burada ölmüştüm değil mi? Şu şeyde. Şu köprüde ölmüştüm ya.
Baba orayı
Şuradan atlasam ne olur? Arkadaşlar şuradan atlasam ne olur? Çıkabilir miyim? Yok. İlla parkurdan gitmem lazım değil mi?
Ana.
Aha burada şey var. Merdiven var.
Oradan gideceksin.
Ama burada da köprü var. Bakayım bir de gidebilecekler mi? Dur bakayım. Ha düştü direkt. Ha, direkt düştü. Ben burada ölmüştüm arkadaşlar ilk oynadığımda. Buraya ikinci gelişim.
Baba o tahta var ya, böyle ışık var.
Hı.
Böyle ışığı bağlamışlar.
Hı.
Onu takip edeceksin. O işaret gösteriyor.
Dur. Dur. Ah! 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 Ne oldu orada?
Baba ben de öleyim mi?
Abi ne oldu orada? Ama ben orada şeye düştüm ya. Ah çıktım. Vallahi çıktım.
Baba ölürsek ben de öleyim.
Dur. Canım full diye çıktım. Dur. Dur. Köşeden köşeden gidiyorum. Ne burası? Abi ben buradan nasıl çıkacağım? Benim karşıya gitmem lazım. Hadi. Hadi ölme. Çık. Vallahi ölmüyorum ha. Ölmem. Canım gitmiyor herhalde.
Baba geliyor. Gidiyor.
Ben orada var ya. Ben orada düşmüyordum ben aslında ya. Yani o şey oldu. Şeyin arasına sıkıştım.
Baba ben de geliyorum.
Geliyorum baba, canım çok az. Bir daha düşersem asla geçemem orayı. İkinci oynayışım arkadaşlar. Yani bu turu, bu modu. Yani daha doğrusu Roblox'u ikinci oynayışım.
Baba. Baba herkes köprüden geçiyor tekle.
Baba ben orada şeye kaldım. Şeye düştüm ya.
Şu an kimsenin canı yok.
Dur. Vallahi geçtim ben de. Babali.
Baba ip var ya, ip. Köprü ipinden geçecek. Dedim öldüm.
Dedin öldün. <laughs> Ana.
Ölmedim. Yeah.
Ana ben oraya inesem oradan çıkabiliyormuşum. Ben niye inmedim oraya?
Yeah çıktım. Düştüm çıktım.
Ah! Ne oldu orada?
Oh! Ya öldüm ya.
Atlamam mı gerekiyordu bilmiyorum ki ya.
Baba öldüm ya.
Baştan. Baştan gidiyoruz, baştan gidiyoruz, tamam.
Öldüm ya.
Tamam baştan gidiyoruz. Nerede bu?
Gel.
Baştan. Bilmiyorum ki parkuru. Ben ondan yavaş yavaş indim, düştü öldü.
Baba o kadar şey ki.
Ben zor yaptım ya.
Çantayı ver. Hadi bakalım ver. Ben şimdi çok hızlı bir şekilde gideceğim Baboli. Beni hızlıca takip et.
Baba ben gidiyorum.
Tamam, beni hızlıca takip et Baboli. Geçeceğim. Bu sefer kesinlikle geçeceğim oraya. Ama koşa koşa geçeceğim. Bakın izleyin şimdi beni.
Baba sen neredesin?
Ben gidiyorum.
Ben Türk'üm, Türk.
Önünden görmüyor. Arkandan görmüyor musun Baboli?
Ha?
Arkandayım işte hemen.
Bank çıktı, bank. Şimdi oldu.
Oldu mu?
Aha.
Abi biri meşale yakmış. Abi koşa koşa gideceğim.
Malam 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 malam.
Koşa koşa gideceğim. Ha, bu parkur öyle benim için ben Türk askeriyim ben abi ya. Ben direkt geçerim buradan.
Ben de. O balina orada. Balina mı? Köpek balığı mı?
Meşale yakmış burada. Çok dikkatli olalım. Hadi bakalım.
Onu Allah!
Düşeceksin, dikkatli ol.
Allah! We.
Ulan nasıl geçtim oradan da. Pisi pisine öldüm ya. Ben ona yanıyorum. Pisi pisine.
Baba köpek balığı atladı. Geliyor musun baba arka?
Geliyorum geliyorum arkamdan. Bu hiçbir şey giyinmeden gelmiş. Kim la bu? Çantası mantası yok.
Bir şey olmaz baba. Kayıyor. Ölüyor. Kayıp ölüyor.
Geliyorum. Geçeceğim bu sefer ya.
Baba artık ben senin önündeyim.
Baba önemli değil. Önümde olman önemli değil. Ölmemen önemli.
Baba. Ana.
Düştün mü? Düştün mü yine?
İlk başta ölüyorum ya.
Düştün mü yine?
Evet. Çıkıyorum, çıktım.
Ya çok acele ediyorsun. Biraz arkamdan geleceksin babacığım.
Ya yere düşersem çıldırırım dedim ben.
Geçtim.
Baba.
Geçtim. No problem. No problem.
Baba canım.
Canın kaç?
Canım çok az. Çok çok kırmızı kırmızı
Can basamıyor musun burada? Ha aşağıdaki sen misin suyun orada?
Ölüyorum. Çok az canım var. Bir düşersem ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm. Geliyorum ben.
Tamam sen bir daha giy.
Sen git, ben arkandan geliyorum.
Sen bir daha gel baba. Ben şimdi bu turu nasıl bitiriyorum iyi izleyin. Berko Reis'i seyredin arkadaşlar.
Arkandan geliyorum ben.
Oha! Nasıl dalgalanıyor be?
Arkandayım baba.
Nasıl arkamdasın?
Geliyorum yani.
Ha, gel babali. Geçeceğim.
Baba.
Efendim.
Bak. Yeri bulamadıysan şu harita var, harita.
Bulurum baba, ben şeyleri takip ediyorum.
Baba yolu bulamazsan şuna bas, oradan bakıyorsun.
Tamam buluyorum buluyorum buluyorum. Bulurum baba, ben bulurum. Geçeceğim abi.
Sıfır merkez, merkez.
Bu sefer geçeceğim. Bak orada bak yavaş yavaş gidiyorlar. Abi çok zor ama çok zor. Ama ben size ince taktikleri göstereceğim arkadaşlar. Çözmeye başladım oyunu.
Baba geliyorum. Wow. Wow.
Tamam, bunun ucuna kadar geliyorsun babali.
Bu sefer bir daha ölmeyeceğim. Bu sefer bak. Canımı bile azaltmayacağım.
Allah az daha düştüm. Son anda. Son anda babuş. Bu kim ya, meşale yakmış önümüzde gidiyor. Vallahi çok iyi bu ha. YouTuber mı lan bu? Nereden bulmuş meşaleyi?
Ananı! Aa, düşüyordum.
<laughs> Düştü.
Daha ucunda kaçtım. Ucunda.
Dikkatli, dikkatli baba. Yine geldik buraya ya. Ya burada nasıl geçiyor? Şuradan bir izleyeyim ben adam ya. Şuradan nasıl geçecek? Dur bakayım.
Baba.
Dur. Ha orada, aa oradan atlıyor mu? Ne yapıyor? Bir dakika dur. Bir bakayım nasıl geçiyor. Yarıya kadar iniyor. Ha oradan atlıyor. Tamam ben atlamadım ki, ben direkt düştüm abi. Bilmiyorum ki parkuru. Parkuru yeni çözüyorum arkadaşlar ama şimdi geçeceğim.
Arkadaşlar ben
Aha karanlık oldu. Karanlık oldu. Dur lambamı yakayım.
Ben lambamı yak baban gidiyor.
Tamam lambayı yaktım abi.
Canım 100 baba.
Benim mi?
Benim. Işıklara
Oh geçtim baba. Tek seferde geçtim baba. Şimdi önemli olan buraya geçmek. Bak ışık tutuyor burada biri. Aferin lan. Vallahi ışık tutuyor bize ha.
Aa, orayı köprüyü geçtik mi?
Geçtim tabii. Sen ne zannettin oğlum?
Ben daha atlama yerindeyim.
Buraya bakayım.
Wow! Şansım hala neydi? Canım hala 100. Düştü. 100 hala.
Oh geçtim baba.
Düştüm.
Vallahi geçtim. Geçtim baba. Burayı da geçtim. Abi abi çok heyecanlı.
Baba ben çok arkadayım.
Ne tarafa gideceğim?
Anam! Canım azaldı.
Canım azaldı. Bak önümde oyuncular var.
Baba yukarıdan bir şey geliyor bana.
Bir dakika nereden gideceğim? Düşmeyeyim lan. Nereden gideceğim? Dur.
Wow! Döverim ha ölürsem. Kendimi döverim.
Abi nerede? Abi buradan mı gideceğim?
Aa!
Bilmiyorum ki.
Adamlar tek tek açıyorlar.
Abi işaretler nerede? Ben nereden gideceğim? Vallahi ezbere gidiyorum ama.
Baba ben biliyorum çok kolay.
Baba biliyor, sen biliyorsun da ben şu anda senden bayağı bayağı bir öndeyim baboli.
Geliyorum arkandayım.
Ha, oyuncular görüyorum yukarıda ama. Abi çok karanlık. Evet. Sizi görmem lazım. Nasıl geçiyorsunuz oradan? Kardeş. İlk defa oynuyoruz yani.
Baba ben neydi kayalar böyle sallanıyor ya.
Tırmanıyorlar, tırmanıyorlar.
Baba kayalar sallanıyor ben oradayım.
Aa düştü öldü. E niye düştü merdivenden?
Mal. <laughs>
Baba hayır öyle deme de. Merdivenden neden düştü?
Bilmiyorum.
Kayıyor mu merdiven acaba?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Ha öbür taraftan mı? E buradan nasıl çıkacak merdivene? Ya düşersem? Ha vallahi çıkıyorum. Vallahi çıktım. Aslanım benim be. Abi geçeceğim herhalde ya. Vallahi geçeceğim herhalde. O oyuncunun düştüğünü görmezsem tersten çıkabilir. Bu ne? Ama abi ben buradan nasıl geçeceğim abi? Bu ne ya?
Baba çok zor.
Baba bu ne ya?
Adam
Abi bu ne? Bu kadar zor olur mu ama ya? Buradan nasıl geçeceğiz abi? Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz ya?
düşüyordum az daha. Ne? Baba köprünün oradayım köprü.
Abi. Ah!
Baba ölme bak.
Çıkıyorum tekrar.
Benim 47 canım.
Vallahi çıktım, düşmedim ha. Ortada düşseydim.
Baba köprü.
Şu kenarlardan gitsem ne olur kenarlardan? Şuradan.
Olmaz. Hile olur.
Hile mi olur?
Evet.
Niye?
Bilmem.
Bir deneyeyim ya. Belki geçerim. Çıkmıyor ki.
Çıkar. Ben de çıkıyordu.
Aha. Vallahi çıktı. Çıkarsam giderim ya. Niye gitmeyeceğim? Sonuçta geçmiyor mu o tarafa?
Baba köprünün oradayım ben. Aa.
Abi ben buradan nasıl geçeceğim ya?
Baba ben köprüyü nasıl geçeceğim?
Oho.
Baba köprüyü mü? Zıplayarak geçeceksin babacığım. Burası çok zor ya.
Ölürsem
Ölürsen bir daha doğarsın babacığım.
çok ucuna gelmem lazım. Vaa, geçtim.
Sessiz olur musun?
Geçtim baba. Baba geçtim.
Çok yavaş geçeceğim buradan. Çok yavaş. Milim milim.
Geçtim, köprüyü geçtim baba.
Ah ah. Köşeye köşeye gidiyor. Hayır. Çok zor burası. Ah. Aman tanrım. Niye ben ona bastım?
Aa! Ya öldüm ya, öldüm ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Dur. Benim şeyimi bozma. Adam geldi arkamdan. Lan. Adama bak geçiyor lan direkt. O kadar alışmış ki.
Ya nasıl öleceğim? Öldüm ya. Bu sefer tekle geçtim.
Abi geçeceğim. Çok az kaldı Hako. Vallahi çok az kaldı ama adam geçti beni.
Baba bunun sonu çok zor ha.
Abi dur dur dur. Sonu mu çok zor?
Evet.
Abi.
Zor olabilir, çok zor olabilir.
Geçtim. Vallahi geçtim abi. <laughs> Vallahi geçtim. Ve şu anda puan bakımından 3.
Ya baba ben deyim baba.
sırada mıyım ben ya? Panker, Avokado ve Berko Reis yazıyor. 3. sırada yazıyor ama bilmiyorum. Belki oyuncu da ölüp arkaya gelmişti. Herhalde 3. sıradayım ben şu anda.
Evet.
Hem baba bak bakayım ben 3. sırada mıyım şu anda baba?
Evet.
Ana şuraya bak.
Üçüncü sırada yazarsa baba üçüncüsün demek ki.
Evet bunu da geçtik.
Ananı. Canım gitti.
Bu ne? Buradan atlayacak mıyım?
Al.
Abi, abi, abi yüreğim düşüyor. Az daha dedim düşeceğim. Abi dur. Dur dur dur. Çok tehlikeli. Abi böyle tehlikeli parkurlar olur mu ya? Hadi. Evet gençler geçiyoruz. Yarışmacımız Yaşar.
Baba.
Ana bu köprü mü var orada yine?
Evet.
Aha az daha direkt atlıyordum lan.
Baba çok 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 arkada.
Babali, babali düşeceğim. Abi düşeceğim. Abi düşeceğim. Düşeceğim. Buradan mı geçeceğim ben şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs>
Zıplamak istemiyorum. Aradan düşerim çünkü.
Baba.
Vallahi zıplamak istemiyorum. Aa, şuradan zıplasam da olur.
Baba dümdüz gitsen olur.
Ah, ah, dur.
Oradan da zıpla.
Abi. Çok tehlikeli. Yani şuraya kadar geldim. Ana! Şuraya kadar geldim. Şuradan düşmek istemiyorum. Hadi. Abi bu ne ya? Böyle de olmaz ki ama ya. Şuraya baksana.
Baba ölme sakın.
Baba ölme de.
Allah düştüm.
Baba.
Ya orada koyulurum, o kadar zor ki abi ya.
Baba seni bekliyorum.
Abi çok zor. Ben bir de oraya da gidemem arkadaşlar. Çok zor ya.
Baba.
<laughs>
Ben seni o merdiven atlama yerinde bekliyorum.
Bekliyorsun. Yok baba çok uzun. Arkadaşlar ben buraya oynayacağım ve burayı geçeceğim. Ama bu tabii videoda çok uzun zaman alabilir. Görüyorsunuz çok zor. Videoyu beğenseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hakan'cığım sen de bir merhaba de arkadaşlar, hiç gözükmedin.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle bir otur bakayım. Ne diyeceksin arkadaşlara? Arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açın, like atın. Ya bunları ben mi öğreteyim yani ya? Ben mi öğreteyim bunları? Ne diyeceksin söyle bakayım.
Merhaba arkadaşlar. Ay merhaba arkadaşlar.
Ha, söyle. Kameraya bak, kameraya.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki böyle videoları izlemek istiyorsanız tekrar yaparız.
Tekrar yaparız. Hadi bak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.